Kalkıyor yerde olmasını tut.
Tamam.
Şöyle tut. Burada tutuyorsun bak. O videomu çekiyor. Tamam böyle. Onu unut şimdi. Sen merak etme.
Tamam.
Bak mavi kanat indi. Görüyor musun? Hop.
Evet. Şimdi kırmızı iniyor.
Tamam. Havalimanı gibi düşün. Mersin havalimanı.
Mersin'de yok ya. Adana'ya gidiliyor.
Adana'nınki de şey kadar, götüm kadar diyeceğim, ayıp olacağı için.
Evet. <laughs> Videoda mıyız?
Ay videoda çıktı. Özür diliyorum, özür diliyorum.
Neyse.
Terbiyesiz konuş.
Ağzından kaçtı.
Kaçtı. Bak kırmızı da indi.
Sıra bizde değil mi?
Biraz daha solda tut kamerayı. Sola getir. Evet.
Sıra bizde. Kalkış biraz zor oldu mu? Ama <laughs> iniş umarım iyi olur.
İnişe bakacağız.
<laughs> Not mu vereceğim?
Vereceğim evet. Şu anda 10 not. Merak etme.
10 mu?
Evet şey 9 9.
Yok ya, kalkış. Yok, kalkıştan dolayı bir puan kırıldı. 9. İnşallah inişimiz iyi olur.
Sadece ayağa doğru kalkacaksın. Bir iki adım yürüyeceksin. Şu kırmızı şortlu geliyor ya bak, beyaz atlet.
Evet. Evet, gördüm.
O bize yardım et.
Adamın üstüne düşmeyelim de. Dün ben öyle diyordum. Şimdi birisi üstüme düşecek.
Bekle.
Çekil. <laughs>
Şimdi ayakta dur.
Ne?
Ayakta dur.
Ayakta kalın.
Ayağa kalk ayağa. Ömür törpüm benim.
Ayakta dur dedin, ayağa kalktım. <laughs>
Daha sen onu al. O senin onunla bir işin yok ki.
Ay. Bu kapandı mı?
Eşref Bey özür diliyorum. Kusura bakmayın. Yanlış bir iniş yaptım.
Yok, senlik bir durum yok yani.
<laughs> Benim yüzümden özür dileriz.
Hanımefendinin yüzünden. Hanımefendinin yüzünden. Eşref Bey hanımefendinin yüzünden oldu. Yoksa ben biliyorsunuz.
Özür dileriz.
Professional landing yapıyorum. Gel.